Çocuklarımızın dini vazifelerini yerine getiremeyişleri bizleri ne derece sorumluluk altında tutar? Bu meselede iki husus var. Çocuklarımıza karşı vazifelerimizde iki husus var. Bir kere bir baba, bir anne, çocuk rüşte ereceği ana kadar ona karşı yapmaları gereken vazifeyi yapacaklar. Bu çocuğun sağlam, her yaşa göre belli bir İslami kültür alması, annenin babanın omuzlarında bir borçtur, bir vecibedir. Belli yaşların kültürü anne ve baba tarafından verilip veya verdirilmezse anne baba Allah indinde mesuliyetten kendilerini kurtaramazlar. 5 yaşın kültürü nedir? 7 yaşın kültürü nedir? 10 yaşın kültürü nedir? 15 yaşın kültürü nedir? Seviyesine göre Allah'a iman, peygambere iman, kitaplara iman, ibadeti taat vesaire bunu anlatacak, şüphelerini izale edecekler. Şimdi bir anne ve baba, onu yetiştirmekle mükellef oldukları çocuklarına, çocukları rüştü ereceği ana kadar vermeleri gereken kültürü vermişler ise şayet, daha sonra çocuk kendi kendine bozulmuşsa babanın ve annenin mesuliyeti herhangi bir mümine karşı olan mesuliyetinden farklı olmaz. Anlatabildim mi? Mesela sizden herhangi birinizin bir baba durumu vardır, bir de mümin kardeşlerine karşı mümin kardeş olma durumu vardır. Baba babalık durumunu muhafaza ettiği müddetçe evlatlarına, kendi evlatlarına vermesi gereken kültürü verecek, vaktinde evlendirecek, güzel bir ad koyacak, iyi bir muhitin içinde neşetini temin edecek. Bu babanın annenin vazifesi. Çocuk bu vazifeler kendisine yapılmış olarak rüştün tepesine ulaştı. Ondan sonra idlal edildiyse, bozulduysa, annenin babanın vazifesi herhangi bir müminin vazifesinden farksız hale gelir. Nasıl biz ehli dalaleti gördüğümüz zaman onlara hizmet etme, onların istifhamlarını giderme, şüphelerini izale etmekle farz-ı kifaye olarak mesulüz, aynen anne baba da ahir ömre kadar aynı mesuliyeti taşıyacaklar. Ama farz-ı ayn olarak onlara terettüp eden mesuliyet, onları idrak edecekleri, akil olacakları, ellerinin önünü arkasını tefrik ve temyiz edecekleri hale gelinceye kadar. Bazen çocuk, bu belli yaşta verilmesi gereken şeyi almazsa, daha sonraki hayatında rotayı ona göre tayin eder. Yani delalet tohumu ve küfür tohumu, anne ve babanın onu yetiştirmesi gerektiği devrede atılmıştır onun neşet zeminine. Bu kendisini dikenlerin içinde, saksağanların arasında görmüş. Dikenlerin batışı, saksağanların ötüşüyle karşı karşıya bulmuştur. Binaenaleyh sonra bütün hayatı boyunca işlediği günahın bir katı da annenin babanın üzerine yüklenecektir. Es-sebebu kel fail sırrınca Vaktinde ıslah edilmedik, iyi bir muhitin içine konmadık o çocuk, her zina edişinde babanın defteri kapanmayacak, bir tane yazılacak. Her küfür yapışında bir tane yazılacak, her haram yeyişinde bir tane yazılacak. Çünkü o şecere-i zakkum olarak toprağa atılmış, ümmeti Muhammed'in başına musallat bir mikroptur. İşte bu iki hususu hatırdan çıkarmamak lazım. Babalar daha çocuklar 5-6 yaşına girdiğinde karın sancısına tutulmaları gerekir. Anne baba bir beyin sancısı içinde bu mevzuda halaskar saydıkları, mürşit kabul ettikleri kimselere başvurmaları gerekir. Bu çocukları nasıl dalalet ceryanına kaptırmadan muhafaza ederiz, yollarını araştırmaları gerekir. Herhangi bir beyin sancısına, karın sancısına maruz kalmamış insan, ahirette sancılanacağını söylersem, orada kafasına vuracağını, dizine vuracağını söylersem, şeriata karşı ne suyu edep etmiş olur, ne de mübalağalı bir ifadede bulunmuş olurum.